Değerli basın mensupları, saygıdeğer vatandaşlarım, muhterem, muhterem Amasyalı hemşehrilerim, sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Basın açıklamamın hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Değerli basın mensupları, bugünkü basın açıklamamda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın Amasya ilimizde yaptığı çalışmalar ve desteklemeler hakkında bilgi vermek istiyorum. Çocuklar için verilen sosyoekonomik hizmeti. iki bin on bir yılında üç yüz altmış sekiz çocuğa dört yüz doksan iki bin T L harcanırken iki bin yirmi bir yılında sekiz yüz on yedi çocuğa on bir milyon dört yüz on beş bin T L harcanmış. Yani çocuk sayısındaki artışı iki kattan biraz fazla iken harcanan miktar tam on kat artmıştır. iki bin yirmi iki yılının Ağustos ayına kadar sekiz yüz elli çocuk için harcanan bedel on bir milyon beş yüz yirmi dört bin T L olmuştur. Sosyal devlet anlayışının en bariz, en açık şekliyle AK Parti hükümeti lideri Recep Tayyip Erdoğan ile laf değil, iş, yalan değil hizmet üretmiştir. Bu arada muhalefetin tüm konularda olduğu gibi sosyal devlet anlayışını, anlayışını kimse de bilmiyor. Yalan konuşmaktan, iftira atmaktan, dezenformasyondan kendi anlayışlarını, kendi vaatlerini anlatmaya fırsat bulamıyorlar. İki koruyucu aile hizmetlerinde iki bin on üçte yirmi iki koruyucu aileye yüz altmış üç bin iki yüz kırk T L destek verilirken iki bin yirmi birde kırk sekiz koruyucu aileye bir milyon dokuz yüz on iki bin üç yüz kırk T L destek verilmiş Amasya'mızda. Üç. Engelli evde bakım hizmetinde ise iki bin yedi yılında sadece yüz doksan dokuz engelliye hizmet verilirken iki bin yirmi birde bu sayı bin sekiz yüz yetmiş bire çıkmış. iki bin yirmi iki Ağustos dahil on altı yılda devletimiz üç yüz altmış dört milyon üç yüz seksen dokuz bin T L maddi destek sağlamıştır. iki bin ikiden önce bankalar aracılığı ile hortumlanan hazine, AK Parti iktidarı lideri Recep Tayyip Erdoğan'la sosyal devlet anlayışının tam uygulanmasıyla bu ülkenin gerçek ihtiyaçlarına, gerçek fakirine, gerçek fukarasına gitmeye başlamıştır.
Dördüncüsü, korumaya muhtaç çocuklar kapsamında yapılan işlemlerde iki bin yirmi bir yılında üç yüz otuz dört çocukla ilgili işlem yapılmış, yirmi iki çocuk koruma altına alır, alınırken en son çare kuruluş bakımı mantığıyla hareket edip yetmiş sekiz çocuğumuz aile ortamında diğer sos-, sosyal hizmet modellerinden yararlandırılmıştır. Beşinci olarak doğum yardımı uygulamasında ise iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yıllarında doğan üç bin beş yüz yetmiş yedi yeni doğan bebek için bir milyon yedi yüz yirmi üç bin T L ödenek kullanılmıştır. Amasya'mızda Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne kayıtlı dokuz bin dokuz yüz yetmiş sekiz engelli vatandaşımız vardır. Altıncı sırada ilimizde huzur evlerine yerleştirilen kişi sayısı otuz beş, bakım ve rehabilitasyon merkezine yerleştirilen sayı ise yirmi birdir. Aile ve Sosyal Hizmetler Uhdesinde özel rehabilitasyon merkezlerinde kırk altı kişiye bakılmaktadır. iki bin yirmi iki yılı içinde özel bakım rehabilitasyonlarına bu yaşlı ve bakıma muhtaç insanlarımız için toplam iki milyon üç yüz doksan altı bin T L ödeme yapılmıştır. Bu miktar Ağustos iki bin yirmi iki sonu itibariyledir. Evet değerli basın mensupları, muhterem vatandaşlarım, saygıdeğer Amasyalılar. İşte sosyal devlet anlayışı, hazinede milletten toplanan verginin doğruya harcanması budur. Atasına, geçmişine küfür edenler elbette geçmişine bakamazlar, bakmıyorlar, bakmayacaklardır. AK Parti Genel Başkanımız üç Kasım iki bin iki seçimlerinde Türkiye sıradan değil sıra dışı büyük ülkedir demişti. Büyük ülkeler sosyal devlet anlayışını sadece konuşmaz, bir fiil gerçekleştirirler de. Yedinci sıramızda Amasya Merkez ve İlçe Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıflarında süreli ve düzenli yardım alan aktif dosya sayımız kırk sekiz bin iki yüz yetmiş beş adettir. iki bin üç ile Ağustos iki bin yirmi iki yılları arasında ilimizde ihtiyaç sahibi ailelere yiyecek, giyecek, yakacak, afet, eğitim, sağlık, engelli ve nakdi toplam iki yüz yirmi milyon üç yüz yirmi beş bin T L yardım sağlanmıştır. Sekizinci sırada iki bin yirmi iki sayılı yasa kapsamında altmış beş yaş üzeri ve yüzde kırk engelli raporu olan sosyal güvencesi bulunmayan hemşerilerimize iki bin on iki ile iki bin yirmi iki yılları arasında Engelli seksen bir bin iki yüz otuz beş kişiye üç yüz yirmi sekiz milyon altı yüz altmış yedi bin T L, yaşlı aylığı doksan beş bin yüz doksan yedi kişiye dört yüz seksen üç milyon yüz seksen altı bin T L, engelli yakını altı bin iki yüz kırk dört kişiye otuz beş milyon üç yüz kırk altı bin T L, toplamda sekiz yüz kırk yedi milyon yüz doksan dokuz bin T L yardım yapılmıştır. Kavramların içinin boşaltıldığı, kutsal saydığımız değerlerin eskitildiği, sözün anlamını yitirdiği, adaletsizliğin hüküm sürdüğü, demokrasiye zerre kadar değer verilmediği, her M G K toplantısından sonra irtica geliyor, laiklik elden gidiyor denilerek millete tavşana bak tavşana deyip bu ülkenin gelirlerinin hiç edildiği günlerden bugünlere geldik. Bu millet gerçekten de Peygamberimizin övgüsüne layık bir millet. Böyle bir millet olduğunu yirmi yılda on beş seçimde gösterdi. İnşallah iki bin yirmi üçteki seçimlerde de gösterecektir. Dokuzuncu sırada sosyal devlet anlayışı içinde askere giden erlerimizin gözü arkada kalmasın diye muhtaç durumdaki asker ailelerine, evli ise eşine, evli değilse annesinin adına iki bin on üç yılı itibariyle muhtaç asker aileleri yardım programı başlatılmıştır. Bu kampanya bu kapsamda ilimizde iki bin on üç ile otuz bir sıfır sekiz iki bin yirmi iki tarihleri arası yapılan yardımın toplamı iki bin beş yüz yetmiş dokuz asker ailesine üç milyon beş yüz dört bin T L destek sağlanmıştır. Onuncu Öksüz Yetim Yardımı. Bu yardım ebeveyn kaybı yaşamış ailelerin çocuklarına yapılması planlanan bir yardım programıdır. iki bin on beş yılında başlanan bu destekleme dahilinde ilimizde kırk sekiz fayda sahibine toplamda seksen bir bin altı yüz T L ödeme gerçekleştirilmiştir. Görüldüğü üzere sosyal ekonomik destek ile eşitlik ve toplumsal dengenin sağlanması için gerçekleştirilen bunca çalışma iki bin yirmi üç yılından itibaren yine yapacağımız çalışmaların teminatı niteliğindedir. Amasya'mızda sadece bir bakanlığımızı sunduğumuz hizmetleri anlatmak, hükümetimizin, halkımızın refah düzeyini yükseltmek adına gösterdiği gayreti de ortaya koymaktadır. Ne kadar kısa tutmaya, özetlemeye çalışsam da Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın sunmuş olduğu hizmetlerin ucu bucağı olmadığını belirterek Sayın Bakanımıza hakkını teslim etmek istiyor. Amasya'mızın özelinde yapmış olduğu faaliyetlerine bir virgül koyup başka bir basın açıklamamda devamına yer vereceğimi belirterek saygılar sunuyorum.